Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Zirconium Journey 2 adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu aracı öncelikle satın alacağız. Daha sonrasında da modifiye edeceğiz ve en sonunda da ufak bir hız testine tabi tutacağız ve böylelikle aracın hep birlikte bir incelemesini gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi isterseniz ilk olarak aracın özet bilgilerini vermekle başlayayım. Bu araç gerçek hayattaki 1979 model Fleetwood'un Pace Arrow adlı modelli aracından esinlenmiş bir araç ve aracın ulaşabildiği maksimum hız ise saatte 127.54 km. Şimdi isterseniz bu aracı nasıl satın alabilirsiniz bunu anlatmakla başlayayım. Öncelikle oyundayken telefonumuzu açıyoruz ve buradan da internete giriş yapıyoruz. Daha sonrasında buradan hemen Southern San Andreas Super Auto sitesinde bu aracı görebilirsiniz. 592.500 dolar gibi bir fiyatı bulunuyor. Aracı satın almak için öncelikle üstüne tıklıyoruz ve buradan da istediğiniz bir rengi seçtikten sonra buy tuşuna basarak bu aracı satın alabilirsiniz. Evet, şimdi isterseniz arkadaşlar aracımıza atlayalım ve en yakın modifiye istasyonuna gidelim, yani modifiyeciye gidelim ve orada da bir modifiye işlemi gerçekleştirelim. Bakalım bakalım aracımızın ne gibi modifiye özellikleri var. Hep birlikte bunlara bir bakalım. Evet, modifiyecimize geldik. Hemen içeri giriş yapıyoruz. Evet, aracın türü Van türünde geçiyor arkadaşlar. Yani bir yarış aracı tabii ki de değil. Daha çok böyle görsel olarak modifiye edip garajınızda görmek isteyebileceğiniz ya da araç buluşmalarına gitmek isteyebileceğiniz türden bir araç. Hemen tamir ediyoruz ve Armor seçeneğinden en iyisini alarak başlıyoruz. Bunu aldıktan sonra Brakes'e geçiyoruz ve Race Brakes'i alıyoruz. Engine tabii ki de motorumuzu da en iyi şekilde yükseltiyoruz. Explosives almayın arkadaşlar. Zira bunu aldığınız zaman aracınıza bomba yüklemiş oluyorsunuz ve dışarıda patlatmadığınız müddetçe aracınızı bu bombayla aracınıza modifiye yapamıyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Horn ve Lights'ı geçiyorum zira bu korna oluyor. Bu da ışıklandırmalar oluyor ki bu ışıklandırmalar vesaire zaten klasik şeyler arkadaşlar. Xenon Lights, ekstradan bunu göstermeye gerek yok. Kornada da aynı şekil. Şimdi gelelim livery seçeneğine. Bu tarz araçlarda genellikle çok fazla hız yapamadığımız için en azından livery gibi bu tarz özel desenleri güzel eklerler. Şöyle bir bakalım, yani güzel seçenekler şu ana kadar var. Capital M, Long Lived 70'ler, 70'lerin alt kısmı. Bak bu fena değilmiş mesela. Bu da çok tatlı, yani hoş olmuş. Hippie design. Aynısının renksiz hali ya da gri tonlarındaki varyantı. Tie dye diye bir şey var. Yani bu da fena değil ve son olarak da love şeklinde bir livery bizi karşılıyor ki bu livery daha önce farklı araçlar üzerinde yaptığımızı hatırlıyorum. Bunların arasında açıkçası benim hoşuma giden şu oldu. Bunlar da fena değil. Böyle renkli şeyler hoşuma gidiyor ama şu da mesela güzel. Artık nerelerde kullanacaksanız bunu da tercih edebilirsiniz. Üsttekiler çok sade kaçıyor benim gözümde. Tabii ki de kötü değil ama benim açıkçası buradan en çok bu hoşuma gitti. Dolayısıyla bu hippie design'ı alacağım. Daha sonrasında da plate seçeneğinden plate'imiz yani renklerle şu an uyumlu. Sarı ve siyah rengi güzel gidecektir. Şimdi respray'e gelelim. Metalik kısmına giriyorum. Ben metalik hep tercih ediyorum. Şimdi bu siyah hoş duruyor bir kere. Bu tamam. Onun dışında şöyle mor renk fena değil.
Ya tabii şimdi sarı renk mesela, o sarı rengi değiştirmek lazım ki bu rengi de ona uyumlu bir renk yapalım. Sarı renk bu arada çok güzel duruyor. Ekstradan yani değiştirir miyim bilmiyorum. Sarı siyah çok güzel duruyordu başta ama şöyle bir secondary color'ı değiştirmeyi deneyeceğim. Yani ne gider? Çünkü livery ile uyumlu bir renk olması lazım. Mesela pembe renk fena değil. Hot pink'le böyle çok hoş tatlı bir şey oldu. Hani sarı renkle de çok güzel uyuyordu. Şimdi sarı renk mi olsa, pembe renk mi ya da başka bir renk mi olsa. Mesela böyle mavi ama siyah gibi duruyor. Bu tarz böyle koyu renklerin üzerine de çok hoş duruyor bu livery. Çünkü yani livery'i ön plana çıkardığımız zaman o zaman çok daha hoş duruyor bence araç üzerinde bu livery'ler. Bunun dışında şöyle birazcık daha bakınca ama beyaz yani ya benim açıkçası aklımda şu an iki düşünce var. Ya siyah yapmak istemiyorum. Çok sıradan olur. Kırmızı da fena durmadı bu arada. Yani tercih edilebilir bir renk. Bunun dışında bir de benim hoşuma giden ya hot pink diye düşünüyorum. Hot pink fena durmadı. Ya da videonun başında olduğu gibi sarı renk bu araca hoş olacaktır diye düşünüyorum. Ki ben sanırım sarı rengi tercih edeceğim. Evet, sarı rengi alayım diyecektim. Zaten sarı renkmiş. O zaman almaya gerek yok. Bunun dışında trim color. Trim color'da yani dıştaki şu çizgiye tekabül ediyor ve orayı ne yapsak ne yapsak. Koyu bir renk de olabilir ya da şöyle birazcık daha dolaşacağım. Yani komple yok da edebiliyoruz tabii aynı rengi yaptığımızda ama komple yok etmek ister miyiz bilemedim. Racing Green. Şöyle birazcık daha dolaşalım bakalım. Bunlardan hangisi olabilir? Yani koyu bir renk fena durmuyor öncelikle, onu söyleyeyim. Yani siyah vari renkler. Şimdi şöyle mesela atıyorum burası siyah kalsın ama bu siyah renkte çünkü şu birinci rengi değiştirdiğimiz zaman ancak orayla oynayabiliriz bence. Çünkü üstteki renk neyse oraya da o gidecektir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla üstteki renk de siyah olarak kalmalı diye düşünüyorum ama şu hot pinkleri falan bakabilirim. Hot pink belki şöyle sırıtıyor birazcık. Az önce portakal rengi belki olabilir diyecektim. O da olmadı. Peki yani siyah renk sanki güzel gözüktü gibi gözüme şu an. Şöyle siyah tarzında bir renk. Gerçi kendi rengi de güzeldi. Tamamdır, bunu ellemeyeceğim. Sarı siyah şu an hoşuma gitti. Trim color'ı da aynı şekilde bırakıyorum. Cell kısmına geçiyoruz. Transmission tabii ki de en iyisini alıp geçiyoruz. Turbo seçeneğinden Turbo Tuning alalım. Zira hızlandırmasını yükseltiyor burada gördüğünüz üzere. Onun dışında tabii onu alıyoruz hızlı bir şekilde. Daha sonrasında Wheels kısmından da ben tabii ki de bir kurşun geçirmez tekerlek alacağım ilk olarak. Daha sonrasında da Wheel Type'tan güzel bir şey yapabiliriz bu araca. Yani sarı renkli. Yani şu dolar işareti çok kullanmıyorum araçlarımda ama yapsam mı diye düşünmedim değil. Onun dışında ne olabilir? Yani bunların arasından olmazsa hadi şu olsun, flare olsun. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Rengini zaten ellemeyeceğim hiç tekerleği. Sarı renk gayet güzel oldu. Windows seçeneğinden de sanırım açık da olabilir, koyu da olabilir. Gerçi şimdi üst taraf zaten koyu. Ekstradan bu beyazlık birazcık oraya hava katıyor. Komple siyah da yapılabilir ama dediğim gibi yani böyle beyaz da kalmasını tercih edebiliriz. Bilemedim yani siyah yaptığımızda aslında camlardan ziyade perdeler sanki böyle siyah dönmüş oluyor.
Olmazsa hadi siyah olsun, bilmiyorum ama none da olabilirdi yani. İkisi de benim gözümde güzel gözüküyordu. Her neyse, böylelikle aracımızın modifiye işlemini bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Çok öyle aşırı modifiye seçenekleri göremedim araçta bu arada. Ancak yine de livery'deki bu tatlı desenler gerçekten hoşuma gitti. Yani bu aracı alıp car meet buluşmalarına, yani araç buluşmalarına gidebilirsiniz ya da sadece garajınızda görmek için bile bu aracı tercih edebilirsiniz. Ancak şimdi bir de son olarak hız testini yapmak istiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakalım videonun başına verdiğimiz hız değerleri doğru mu? Hep birlikte bunu bir test edelim. Evet, aracımızı otobana getirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bir de hız göstergesi açtım ki böylelikle aracımızın hızı ne kadar hızlı bunu buradan görebilelim. Şimdi ilk olarak sıfırdan 100 kilometreye kalkış testini yapacağız arkadaşlar her zaman olduğu gibi. Şimdi başlıyorum. Evet, gayet yavaş kalkıyor. Tabi bu araçlar van türünde bir araç olduğu için yani tutup da sıfırdan 100'e direkt uçmasını bekleyemeyiz. Ancak çok çok yavaş, yani bunu görüyoruz. Hatta gördüğüm en yavaş sıfırdan 100'e ulaşan araçlardan diyebilirim. Ama dediğim gibi bu daha çok görsel bir araç arkadaşlar. Araçlarda tutup da yarışmayacağız bununla. Bunun dışında hatırlarsanız videonun başında bu araç için maksimum hızına 127.54 km demiştik ki şu anda da oraları zorluyoruz. Birazcık böyle bir sürelim bakalım arkadaşlar. Gerçekten de hızı böyle mi? Hep birlikte bunun bir testini gerçekleştirelim bakalım. Evet, aracımızın hız testini böylelikle bitirmiş bulunmaktayız. Şu an her ne kadar 140 km görse de bu araç için 127 km doğru bir tespit olmuş. Tabi yokuş aşağı vesaire gittiğinizde bu aracın hızı her türlü yükselecektir doğal olarak. Bunun dışında 127 kilometrelik hız bu araç için doğru bir tespit olmuş. Bunun dışında söyleyebileceğim çok bir şey yok arkadaşlar. Aracın modifiye seçenekleri birazcık az buldum. Ancak yine de bu livery'ler çok tatlı olmuş. Bu karavan tarzı aracı garajınızda görmek isteyebilirsiniz. Zaten 500 bin dolar gibi 600 bin dolara yakın bir ücreti bulunuyordu aracın. Dolayısıyla eğer bu tip araçları seviyorsanız ya da böyle modifiyeler seviyorsanız, araç buluşmalarına bu tarz araçlarla gitmeyi seviyorsanız bu tip bir aracı önerebilirim arkadaşlar. Ben mutlaka bu aracı garajlarımdan bir tanesine tutacağım. Benim çok hoşuma gidiyor çünkü bu tarz araçlar. Peki siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar bu araç için? Sizce fiyatına değer mi? Modifiye seçeneklerini nasıl buldunuz? Ve bu fiyata alınır mı? Bunları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hep birlikte bunları konuşalım. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.